Evet, on sekiz gün sonra motorumuza kavuştuk. Oğlum yavaş yavaş ama. Rezilliğe bak, motorla motor çekiyoruz.
Abi oraya çek.
Evet, on sekiz gün sonra motorumuza kavuştuk.
İçine su var.
Parçanın gelmesi çok uzun sürdü. Şu anda saat gibi çalışıyor. Marş rublesi bozulmuş. Marş rublesi değişti. Garanti kapsamında.
Aynı para.
Herhangi bir ücret borcumuz var mı? Borcumuz var mı?
Var abi, sadece yağ ücreti var.
Ne kadar?
Beş.
beş yüz lira yağ değişim ücreti istiyorlar bizden. Onu vereceğiz şimdi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün motorumuzu servisimizden almaya gittik. Daha önce konuştuğumuz gibi motorumuz arıza yapmıştı. Daha önceki videolarımızda bu var. bir Şubat'ta motorumuz arıza yaptı. Çekerek servise götürdük. Aradan geçen on sekiz günün ardından bugün on sekiz Şubat'ta motorumuzu teslim almaya gittik. Ee, marş rublesinin bozuk olduğunu söylediler. Ee, marş rublesi değişti. Ee, fabrikasında parçası mevcutmuş. on sekiz günün ardından geldi. Biz Bolu'dayız. Fabrika Düzce'de. Yaklaşık aramızda yetmiş kilometre var. Bu kadar kısa bir mesafeden on sekiz günde parçamız gelebildi. Tabi diğer motorlarda servis nasıl işliyor bilmiyoruz. O yüzden belki onlarda da, e, bu kadar sürede geliyordur. Sonuç itibariyle on sekiz gün ardından motorumuzu teslim aldık. Şu anda bir sıkıntı gözükmüyor. Harici olarak bir tek, e, yağın değiştiğini söylediler. Biz sadece yağ ücreti verdik. Rotajımız iki yüz kilometre uzamış oldu. Aslında bu artı bir özellik oldu gibi sanki bizim için. Onun haricinde şu anda bir sıkıntımız yok. Marş yapalım motorumuza. Canavar gibi olmuş. Servisimizin eline sağlık. Teşekkür ederiz ona şimdiden. İnşallah başka arıza çıkartmaz diye umut ediyoruz.
Kullandıkça detayları paylaşacağız yine.
Kullandıkça detayları paylaşacağız. Bizler de takipte kalın. Daha çok zamanımız olacak motorla. Daha çok maceramız olacak. Sizleri seviyoruz.
Abone olun.
Abone olun.
<laughs>
Kanalımızı takip edin lütfen.
Teşekkür ederiz.